Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda yirmi üç Mart Perşembe günü oynanacak milli maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Sizden ricam emeğimin karşılığında videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet, bildiğiniz üzere milli maç aralarına girildi artık arkadaşlar. Lig maçlarına ara verildi. Milli maçlar oynanacak. Bunlar arkadaşlar Avrupa Şampiyonası elemeleri oynanacak sevgili dostlar. E, milli maçlar zaten biliyorsunuz hani böyle e, çok sürprize gebe maçlardır aslında arkadaşlar. Yani milli maçlar böyle çok zevk vermez. Sadece maçınızı, benim tavsiyem izleyin maçları arkadaşlar. Keyiflik olarak değerlendireceksiniz, arada bir keyiflik olarak takılın yani. Ee, yüksek oynayanlar varsa onları söylüyorum. Tabi isteyen oynayabilir, beni bağlamıyor da. Bence oynamayın arkadaşlar milli maçlara yüksek. Yüksek oynayanlar üzülür diye düşünüyorum çünkü sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan kanala destek olabilirsiniz. Paylaşımlar arkadaşlar bu arada üyelere devam edecek. Şöyle söyleyeyim. Yani videolar bu aralar az gelebilir. Çünkü dediğim gibi milli maç aralığına girildi arkadaşlar. O yüzden e, videolar gelmeyebilir, hatta belki arada bir gelebilir arkadaşlar. Fakat e, üyelere paylaşımlar devam edecek arkadaşlar. Sizler de ana sayfaya geliyorsunuz. Üyelerimiz yazıyor bakın burada. Katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonundan katıl tıklıyorsunuz. Kanala destek olmak isteyenler kanala destek bölümüne üye oluyorlar. Paylaşımları da görmek istersiniz arkadaşlar. YouTube Topluluk Odası bölümüne üye oluyorsunuz. Bakın YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olduktan sonra kanalın geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ana sayfası var. Bakın topluluk var. Üyelik var. Buradan yapılan paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl paylaşımlar yapılıyor? Hemen gelin kısa bir göz atalım. Bakın arkadaşlar, ideal ve yüksek oranlı paylaşımlar karma yapılıyor. Hemen göstereyim. Şimdi şöyle baktığımız zaman da hemen bakın şöyle geldik buraya. Mesela hafta içi bir Avrupa maçları vardı bildiğiniz üzere. Buraya hem ideal hem yüksek oranlı maçlar paylaşıldı arkadaşlar. Bakın buraya bakıyorsunuz, aklınıza yatan maçlar varsa isterseniz değerlendiriyorsunuz. Mesela Fenerbahçe Sevilla iki üç gol bir seksen yüksek oranlı tercih paylaşıldı. Sociedad Roma'ya da yüksek oranlı tercih paylaşıldı. İkisi de gelmedi burada. Fakat ideal paylaşılan maçlar Feyenoord Shakhtar Donetsk. Feyenoord galibiyeti kazandı ve Sivasspor Fiorentina. Fiorentina galibiyeti de orada kazandı. Yani burada ideal oynayanlarımız kazandı arkadaşlar. Çünkü burada arkadaşlar dediğim gibi hem ideal hem yüksek oranlı tercihler paylaşılıyor. Cuma günü yüksek oranlı tercihlere baktığımız zaman da Galatasaray'ın tek farklı galibiyeti üç kırk dört oranından önermiştim. Bilbao maçı maç sonu beraberlik. Bakın bunlar hep yüksek oran arkadaşlar. Yani iki maçın toplam neredeyse on oranı var zaten. Bakın burada yazıyor zaten. Belirtmişim. Fakat ideal tercihlere baktığımız zaman da Konyaspor Galatasaray üç buçuk alt bir otuz oranı vardı. Kazandı. Gladbach Werder Bremen K G var. bir kırk beş civarlarında oranı vardı. Cercle de Bruges ve Genk K G var. bir kırk altı civarı ne oranı vardı o maçın da. İdeallerinde Cuma günü üçte üç kazanmış oldu arkadaşlar.
Yani baktığımız zaman da Perşembe ikide iki ideal, Cuma üçte üç idealler full kazandığını görüyoruz. Hafta sonu baktığımız zaman da arkadaşlar bakın hafta sonuna toplam cumartesi ve pazar gününden on tane maç paylaşıldı arkadaşlar. Bunlar analiz ve tercihler zaten e, cuma gününden paylaşıldı arkadaşlar ya da perşembe gününden erkenden paylaşılıyor üyelere. Çünkü bazı tercihler kapanabiliyor o yüzden. Burada arkadaşlar on maçın yedisi kazandı. on maçın yedisi kazandı. E, Kasımpaşa Ümraniye iki buçuk üstü. İlk yarıda bir bir olan maçta ikinci yarıda bir gol çıkmadı. Çıksa gayet güzeldi. İşte geri kalan maçlarda şöyle baktığınız zaman da işte e, Arsenal'in de son işte e, tek golden yattığını görüyoruz. dört buçuk altında bir değerlendirmesinde bulunmuştuk. Ev bir buçuk gol üstünün oranı yoktu arkadaşlar. Yani bir on sekiz, bir on dokuz, bir yirmi oranı vardı. Arsenal'in iki golüne yani. Rezillik zaten. Bir de bu bizim iddianın oranlarıyla uğraşıyoruz. Yani bir otuz görsem ev bir buçuk üstünü. Hadi bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz görsem yine yapıştıracağım oraya da. Yani böyle bir on dokuz, bir yirmi görünce hiç koy, koyasım gelmiyor zaten oraya. Bu on maçın da arkadaşlar burada yedisi başarılı oldu. Yani ideal tercihlerden toplam yirmi altı oran bir denemesi yapmışız burada arkadaşlar. yirmi liraya beş yüz otuz lira veriyordu arkadaşlar. Bakın bu tabii ki de yani şimdi her, isteyen görüyor buradan arkadaşlar. Hepsini oynuyor. İsteyen bakıyor üç tane maçı alıyor. Geçiyor. Hadi eyvallah. Zaten mesela Borussia Dortmund maçını almıştır biri atıyorum. Aston Villa maçını almıştır. Kombinlemiştir. Hadi eyvallah kazanmıştır iki maç. İşte cumartesi günden veya pazar gününden bakıyorsun burada Ajax Feyenoord'u almıştır. İşte bir de ne bileyim Fenerbahçe ya da Barcelona Real Madrid maçını almıştır. Gene kazanmıştır. Karagümrük veya oynamıştır. Kazanmıştır. Yani ikili iki maç veya üç maç o değerlendiren arkadaşlarımız mutlaka kazanmıştır zaten arkadaşlar. E dediğim gibi böyle hem ideal tercihler hem yüksek oranlı tercihler arkadaşlar paylaşımları yapılıyor. Skor tahminleri de ara sıra paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Sizler de bu tarz paylaşımları görmek isterseniz arkadaşlar dediğim gibi geliyorsunuz. Bakın kanal topluluk sekmesinden de görebilir üyeler arkadaşlar. Üyelik sekmesinden de görebilirsiniz. Zaten orada üyelere özel bakın yazıyor arkadaşlar. Ana sayfaya geliyorsunuz sevgili dostlar. Ee, iOS kullanıcıları bunu göremiyor. Linkler var arkadaşlar. Videoların altında linkler var. Videolara girin böyle. Şöyle videolara girin. Bu linkler görebiliyorsunuz. Olursunuz sevgili dostlar. Bakın link şöyle tıklayın buraya. Burada bakın link, link var. Destek olmak için katılın. İşte tahmin odası yazıyor. Linke tıklayın. Böyle açılacaktır. Bu linki görüyorsanız iOS kullanıcıları buradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, paylaşımlar üyelere devam edecek arkadaşlar. Videolar milli maçlar nedeniyle e, az gelebilir sevgili dostlar. Bunu buradan söyleyeyim. E, sizler de bakın üyelerimiz yazıyor ana sayfada. Katıl butonu var. Katıl butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kanala destek olmak isteyenler destek bölümüne üye oluyorlar.
Fakat ekstradan ben paylaşımları da görmek istiyorum. Aklıma yatan maçlar olursa ideal olsun veya yüksek oran fark etmez. Ben değerlendirmek istiyorum derseniz arkadaşlar YouTube Topluluk Odası bölümü var. Oraya üye oluyorsunuz arkadaşlar. Kanalın dediğim gibi geliyorsunuz buradan topluluk veya üyelik sekmesinden yapılan paylaşımları oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza hangi maçlar yatıyorsa alıp değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki üyelerimiz arkadaşlar çünkü karma, herkes istediği gibi değerlendiriyor. Yüksek oran değerlendirmek isteyenler yüksek oranları alıyor, değerlendiriyor. Atıyorum ideal değerlendirecekler, ideal olarak değerlendiriyor. Ne bileyim belki iki farklı kupon yapıyorlar yani. Alıyorlar idealleri değerlendiriyorlar bir kupona. Diğer kupona yüksek oranlı tercihleri deniyorlar. Herkesin oynayış sistemi farklı olduğu için arkadaşlar burada tamamen sizin aklınıza hangi tercihler yatıyorsa onları değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Gelin maça geç, maçlara geçelim arkadaşlar. Hemen kısaca arkadaşlar tahmin olarak paylaşacağım ve videoyu sonlandıracağım sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa maç tahminlerinizi yazabilirsiniz. İtalya İngiltere karşılaşması ve bakın arkadaşlar bunlar ilk maçlar. Şimdi yani futbolcular bir de e, ne yaptı? İşte kendi takımlarında lig maçlarını oynadılar. Yoğun tempoya girdiler, çıktılar. Şimdi bir de gidecekler milli takımlarına. Şimdi milli takımda da bir hemen bir uyumsuzluk sorunu olabilir. Yani çok e, sürpriz de çıkabilir arkadaşlar. Bu milli maçlar beklentili de bitmez. Yani favori takımlar da kaybedebilir. İlginç ilginç sonuçlar da çıkabilir çünkü. Yani bu milli maçlar sadece izlenir arkadaşlar aslında. Veya böyle değerlendirirken ufaktan değerlendirirsiniz ki izlersiniz, keyfinize bakarsınız. Yani hem İtalya hem İngiltere'ye baktığımız zaman da son böyle e, şeylerini, maçlarına falan filan arkadaşlar. İki takım da böyle yani çok böyle gol beklemezsiniz bu takımlardan. Yani üçüncü gol çok zor gelir arkadaşlar. İki takımın oynamış oldukları son maçları izlerseniz. Yani İtalya özellikle bir sıfır, iki sıfır veya bir bir bantlarında bitirdiği maçlar oluyor. İngiltere aynı şekil. İkisi de şimdi zaten e, kontrollü oynayacaklarını ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani maçta öyle çok çok gol de çıkacağını ben düşünmüyorum. Ya bu maçta ilgili benim tercihim iki buçuk alt arkadaşlar. Üçüncü zor, üçüncü gol gelirse çok zor gelir diye düşünüyorum. Ha belki iki gol bile gelmez. Benim tercihim iki buçuk alttan yana oldu burada. bir kırk altı gibi bir oranı var sevgili dostlar. Zaten arasındaki oynamış olduğu maçlarda şöyle baktığımız zaman da yıllardan beri zaten ikisinin arasındaki maçlarında ortalama hep kısır maçlar olduğunu buradan da görüyoruz sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Kuzey Makedonya Malta karşılaşması var sevgili dostlar. Bu maçta da baktığımız zaman da tabii ki de yani Makedonya'nın çok daha iyi takım olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar Malta'ya karşı. Muhtemelen kazanacaklardır sevgili dostlar. Makedonya kazanır düşüncesindeyim ben burada. Biz burada oranı nasıl arttırabiliriz diye baktığımız zaman da arkadaşlar Makedonya kazanımına zaten bir yirmi oran açmışlar.
Burada Makedonya'nın iki golüne ben yöneldim. Madem dedim oranı arttıracaksak Makedonya'dan doksan dakika boyunca iki gol beklenebilir diye düşündüm sevgili dostlar. Ev bir buçuk gol üstüne de bir otuz sekiz gibi bir oran açılmış sevgili dostlar. Ben burada bu tercihe yöneldim. Evet, devam ediyoruz. Ee, Danimarka Finlandiya mücadelesiyle. Evet, bu maçta da arkadaşlar baktığımız zaman da aslında Danimarka'nın çok daha iyi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Fakat oynamış oldukları o son maçları izleyenler varsa, hatırlayanlar varsa Danimarka'da bir düşüş var arkadaşlar. Danimarka bir düşüşte. Fakat burada artık e, kendi evinde de bir kazanarak başlamak isteyeceklerini ben düşünüyorum burada. Yani burada sevgili dostlar şöyle baktığım zaman da aslında Danimarka'dan galibiyet bekliyorum. Fakat oranı düşük. bir on yedi nasıl kazanabilir diye baktığımda öyle uçuk saçık. Hani dört gol falan filan ben beklemiyorum maçta arkadaşlar. Yani beş gol falan böyle çıkacağını düşünmüyorum. İdeal olarak dört buçuk altında maç sonu bir, bir otuz iki veya üç buçuk altında maç sonu bire yönelmek isteyenler yönelebilir. O da bir altmış şeklinde oran açmışlar. Oradaki o hangisi aklınıza yattıysa biraz risk alıp üç buçuk alt bir de deneyebilirsiniz. İsterseniz dört buçuk alt bir tercihine de burada yönelebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Danimarka'dan burada bir iki sıfır iki bir ayarında bir galibiyet ben bekliyorum. Evet, devam edelim. Portekiz Liechtenstein. Burada şu an baktığımız zaman da oran falan açılmamış arkadaşlar. Belki maç günü burada oranları görebiliriz. Açabilirler Portekiz'e. İşte ne açacaklar? dört fark atırır falan açarlar herhalde arkadaşlar. Ya burada şunu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bir maçın bir beş sıfırı var gibi sevgili dostlar. Hani dört. dört sıfırı var da bence beş gelebilir. Oynarsalar altı da gelebilir diye düşünüyorum ben. Hani böyle o yüzden yani açıldığı zaman ev iki buçuk gol üstü dediğim gibi açmazlar herhalde. Ev üç buçuk gol üstü. Yani doksan dakika boyunca Portekiz'den dört gol. Denenir mi? Denenir. İlk yarı iki gol. İlk yarı bir buçuk gol üstleri artık tabii oranları da göremiyoruz ne yaşayacaklar falan filan. Ben buradaki tercihlerimi söyledim arkadaşlar. Siz bakarsınız oranlar ne açılırsa o zaman orada değerlendirmek istersiniz. Değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Skor beklentim Portekiz'den dört sıfır ya da beş sıfırlık bir galibiyet sevgili dostlar. Katıl butonundan kanala destek olabilirsiniz. Paylaşımları oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Katıl üyelerine paylaşımlar devam edecek. Evet, değerlendireceklere bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, hafta sonu milli maçlardan da üyelere hem ideal hem yüksek oranlı tercihler paylaşılacak sevgili dostlar. Sizler de kanalın katıl butonundan kanala üye olarak yapılan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Üyelerimiz bölümüne geliyorsunuz, ana sayfadan katıl butonuna tıklıyorsunuz. Ve burada kanala destek ve YouTube Topluluk Odası bölümleri var arkadaşlar. Yapılan paylaşımları görebilmeniz için YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olmanız gerekiyor. Buraya üye olduktan sonra arkadaşlar kanalın geliyorsunuz topluluk veya üyelik sekmesinden buradan üyelere özel yapılan paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza yatan maçlarda olursa isterseniz değerlendirebilirsiniz Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.